inceledim sizinle yayın yapmadan evvel. E, parti programınıza baktığımda da hani Türkiye'nin e, önemli siyasetçilerine yer verdiğini görüyoruz. Tabii bunların en büyüğü, bize kalırsa en kudretlisi e, Mustafa Kemal Atatürk, e, ardından Alparslan Türkeş e, ve işte Necmettin Erbakan ve hani sizin şehidimiz diye hitap ettiğiniz Muhsin Yazıcıoğlu'nun isimlerini görüyoruz. Şimdi sizin partinizde az evvel bahsettiniz, sağcısını solcusunu hep birlikte davet ediyorsunuz ama bu siyasi liderlerin hepsini aynı anda anmanızın nedeni nedir? Nasıl bir perspektifte buluşturabiliyorsunuz hepsini?
Ortak özellikleri mücadele azimleri e, ve e, e, bu e, hedefleri için göze almış oldukları, e, hedefleri için yapmış oldukları kutsal mücadeleler. Tabii ki en başta Atatürk'ü zikretmemiz gerekiyor. Çünkü yok olmuş bir coğrafyadan bir vatan meydana getirdi kendisi. Bu vatanın evlatları olarak Sayın Türkeş, Sayın Muhsin Yazıcıoğlu, Sayın Erbakan, e, Sayın Ali Güngör Beyefendiler e, bu kurulmuş Cumhuriyet'in üzerinde e, fikirlerini ve projelerini halka iletme gayreti içerisinde bulundular. Ortak özellikleri mücadele, ortak özellikleri e, Türkiye'de e, hangi kesimden olursa olsun vefatlarından sonra saygınlıklarını, kalitelerini e, teslim ettikleri liderlerimiz olması. E, bu bakımdan e, hepsini öncelik alıyoruz. Rahmetli Ali Güngör var. Ali Güngör'den müsaade ederseniz e, bahsederek e, demin söylediğim siyasi e, yozlaşmayla ilgili mücadelemize de bir atıfta bulunuyor rahmetli Ali Güngör. Biliyorsunuz kendisi M H P Mersin milletvekiliyken e, bu af yasa tasarısıyla ilgili Abdullah Öcalan ve af yasa tasarısıyla ilgili e, mecliste yapmış olduğu bir konuşma. E, Sayın Devlet Bahçeli'nin gözlerinin içerisine bakarak yapılan bir konuşma. Bu konuşma yapıldığı esnada kendisi M H P milletvekili, Türkiye'nin en büyük üç dört ülkücüsünden birisi e, ve e, M H P'de hükümet ortağı. Yani siyasetçinin e, milletinin e, faydasına olan, milletinin e, zararına olan görüşleri e, tüm çıplaklığıyla aktarabilecek güçte, cesaretli olması gerektiğini vurguluyoruz. Rahmetli bu vurgunun Türk siyasetindeki en nadide örneklerinden birisidir. Onun için var. Ee, ve inşallah e, halkımızın tamamı ne demek istediğimizi, bu siyasi figürleri neden seçtiğimizi ve hangi e, onların hangi düşünceleriyle bir yüzyılımıza ait bir perspektif sunduğumuzu inşallah anlatmış olacağız, inşallah kanıtlamış olacağız ve hepsi de halkımızın tamamı da e, o isimlerden biz de bir şeyler bulabilecek bu, bu iddiada bulunuyoruz. Baktıkları zaman bize Muhsin Yazıcıoğlu'nu görecekler. Baktıkları zaman bize başbuğumuzu görecekler. Baktıkları zaman bize Erbakan hocamızı görecekler. Baktıkları zaman bize Mustafa Kemal Atatürk'ü görecekler inşallah. Hedefimiz bu, iddiamız da budur.
Teşekkürler. O zaman şimdi partiniz